Denizatları nasıl ortaya çıktı? Çok eski zamanlardan birinde görenlerin hayran kaldığı iki tay varmış. Kavita adasında yaşayan bu tayların sahibi denizler tanrısı Amanikable'ymiş. Bu taylar yemyeşil kırlarda oynaşır, otlar, koşarmış. Güneşin sıcaklığının, gölgenin serinliğinin tadını çıkarır, neşe içinde yaşarlarmış. Bir gün kendilerine doğru koşan bir grup insan görmüşler. Bu insanların yanında köpekleri de varmış. Atlar çok korkmuş. "Bunlar bizi yakalamaya geliyor," demiş biri. Ama, ama biz kime kötülük ettik ki?" diye yakınmış öteki. Gelenler yaklaşıyorlarmış. Atlar kaçmaya başlamış. Giderek hızlanarak koşuyor ama insanlarla aralarını bir türlü açamıyorlarmış. Köpekler havlıyor, insanlar bağırışarak tayların peşi sıra koşuyorlarmış. Kanter içinde kalan taylar artık insanların kendilerini yakalamak istediklerinden eminmiş. Tepeleri aşmışlar, ovalardan geçmişler, ormanları dolaşmışlar ama olmuyormuş, bir türlü olmuyormuş, insanlardan kurtulamıyorlarmış. Sonunda deniz kenarına gitmişler. Önlerinde sonsuz masmavi deniz. Arkalarında da köpekleriyle bağıra çağıra onları ele geçirmek isteyen insanlar varmış. Taylardan biri gözlerini denize dikmiş. "Denizler tanrısı Amanikable, bize yardım et." İnsanlar da artık neredeyse yakalayacak kadar yakına gelmişler. Denizler tanrısı Amanikable, taylarının yakarışını denizlerin dibindeki damladan sarayında duymuş. Sisli camlarından tayları çember içine alan insanları görmüş ve hemen fırtınasına emir vermiş. Dağ gibi dalgalar belirmiş ve bunlardan bir tanesi kıyıya çarptığı gibi iki tayı beraberinde denize sürüklemiş. Taylar çok korkmuş. Nefes almaya çalışıyor ama suların arasında boğulacak gibi oluyorlarmış. Amanikable yardımlarına yetişmiş ve onları deniz atı yapıvermiş. Karınlarını doyurmaları için ot bulabilsinler diye de deniz kenarlarına yosun yerleştirmiş. İşte deniz atları böyle yaratılmış.